1993'ün fırtınalı bir gecesinde iki genç kız Orta Doğu'nun ormanlarında ıssız bir kır evinde kalmaya karar verdi. Kır evinin lanetli olduğu söyleniyordu fakat kızlar söylentilere aldırmadı ve geceyi orada geçirdiler. 2 gün sonra bir yerli kızlardan birini kır evinden 300 metre uzakta dizlerinin üzerine çökmüş halde ve bir şarkıya benzeyen bir şeyler mırıldanırken buldu. Birkaç gün sonra kız büyük bir ağaca boynundan asılmış halde bulundu. Olaydan 2 yıl sonra 3 erkek öğrenci aynı kır evinde kalarak söylentilerin yanlış olduğunu kanıtlamak istedi. Ancak onlardan bir daha haber alınamadı. 32 yaşındaki bir gazeteci olan John Martin biraz araştırma yaptıktan sonra bu hikayeye ilgi duydu ve bizzat araştırmak için kır evine gitmeye karar verdi. Silence Channel bu cümlelerle başlıyor ve biz oyunu eve giden gazetecinin yani John Martin'in gözünden görüyoruz. Oyun yaklaşık 1,5 saat süren bulmacalar çözerek ilerlediğimiz bir yürüme simülasyonu ve korku oyunu. Ancak korku namına yaptığı tek şey jumpscare atmak. Gerçekten oyunda o kadar çok jumpscare var ki ilk birkaçında korkarken devamında sürekli bunu beklediğim için tepki bile vermedim diyebilirim. Oynanış anlamında neredeyse her indie korku oyunu gibi başarısız olsa da anlattığı ailenin hikayesi en azından değinmeye değer. Hatta oyunun söylediğine göre bu hikaye gerçek bir olaydan esinlenilerek yapılmış. Ben de o yüzden bu videoyu hazırlıyorum. Hikayeye geçmeden önce videoya bir beğeni, yorum, hype mype bırakmayı unutmayın lütfen. İlk başta okuduğum cümlelerden 1993 yılında iki genç kızın lanetli olduğu söylenen bir eve gidip geceyi orada geçirdiklerini, birkaç gün sonra da bu kızlardan birinin bir ağaca boynundan asılmış halde bulunduğunu okuduk. Bunun dışında evin lanetli falan olmadığını ispat etmek isteyen 3 erkek öğrenci de eve gitmişler. Ancak o günden itibaren ortadan tamamen kaybolmuşlar. Biz de gazeteci John Martin olarak bu evi bizzat görmek için yola çıkmışız. İlk sahnede de evin önüne gelen John ses kaydı almaya başlıyor. Sabah 7 civarı oraya varmış. Ayrıca yerel halkın lanetli dediği bölge oldukça sisli ve nemliymiş. Son zamanlarda yaşanan olaylar lanet söylentilerini güçlendiriyor. Ama zaten kahramanımızın burada uzun süre kalmaya pek de niyeti yok. Çünkü delirmek istemiyormuş. Sadece birkaç fotoğraf çekip o bölgenin insanıyla röportaj yaptıktan sonra buradan ayrılacak. Ayrıca kızların kaybolduğu tarih 1993'tü. Biz ise buraya 1996'nın Aralık ayında, yani o olaydan 3 yıl sonra gelmişiz. Etraf epey gergin ve korkutucu. Biz de bu atmosferde eve doğru ilerliyoruz. Bahçenin duvarında ise bir kayıp ilanı var. Bu ilan 26 yaşındaki Sara Safavi adındaki bir kadına ait. Söylenene göre bu kadın depresyondaymış ve 18 Temmuz 1978'de, yani şu andan yaklaşık 20 yıl önce evden çıkıp bir daha geri dönmemiş. Bu ablamız önemli, o yüzden aklımızda tutalım. Biz eve doğru ilerlerken bir anda şiddetli bir yağmur başlayınca John bir kez daha burada uzun süre kalmayı planlamadığını tekrarlıyor. Kendisi bu olaylara inanıyor mu bilmiyorum ama korktuğu kesin. Çünkü her fırsatında burada kalmak istemediğini söylüyor. Ardından da içeriye giriyor.
Bu koca ev tek odalı gibi gözükse de önce bir anahtar, ardından da kitaplığın arkasına gizlenmiş bir kapı buluyoruz. Ve kapıyı açıp gizli bir bodruma giriş yapıyoruz. İndiğimiz anda karşımıza çıkan ilk yazıda Kasım kabusu yazıyor. Belli ki Kasım ayında bir şeyler yaşanmış. Hatta yanda yine az önce gördüğümüz Sarah'ın kayıp ilanı var. Ama bu sefer sayfanın arkasında biri özür dilemiş. Bu kadının da başına belli ki kötü bir şey gelmiş. Ama tabii biz şu an sadece onun kaybolduğunu biliyoruz. Ayrıca burada 1989'a ait bir takvim var. Ve bu takvimde Kasım ayının üstüne bir çarpı atılmış. Her neyse, bundan sonra bu korkutucu bodrumda ilerlemeye başlıyoruz. Burası uzun koridorlardan oluşuyor ve bir süre sonra bir kapının önüne varıyoruz. Kapının üstünde ise ayrılmak için çok geç yazıyor. John da bunu hiç sorgulamayıp adeta niyetimiz çalıp çırpmak değil der gibi sadece birkaç fotoğraf çekip buradan ayrılacağını söyledikten sonra kapıdan içeriye giriyor. Burada da bir not buluyoruz. Bu notu yazan kişiyi bilmiyoruz. Ancak not 1981 yılında yazılmış ve bu notu yazan kişi bu malikanenin sahibi olan Spinners ailesinden bahsetmiş. Bu aile soylu bir aileymiş ve notu yazan kişi küçükken onların malikanelerine bakıp içini hayal edermiş. Bu hayali de kısa bir süre sonra gerçek olmuş. Ama notun sonunda keşke hiç gerçek olmasaydı diye bir cümle var. Yani bu kişi kimse başına bu malikanede bazı olaylar gelmiş. Bu notun dışında odada sadece statik görüntü içeren bir televizyon var. Ve ona yaklaştığımız anda içinden bir şey fırlayıp oradan kaçıyor. Yani jumpscare yiyoruz. Ve korku oyunlarında ilk defa akıllı bir ana karakterle tanışıyoruz. John bunu görür görmez raporum için bu kadarı yeterli deyip evden kaçmaya karar veriyor. Ama tabi artık bu imkansız. Kapıya yaklaştığımız esnada kapı kapanıyor ve artık burada tutsağız. Bu yüzden mecburen havalandırmaya girip oradan ilerliyoruz. Ama bu evdeki başka bir gariplikle karşılaşıyoruz. Havalandırmadan çıktığımız yerde girdiğimiz yerin birebir aynısı. Bunu görüp evden kaçmak için ümitlendikten sonra tam bodrumdan çıkmak üzereyken görüyoruz ki bodrum kapısının olduğu yere bir duvar örülmüş. Hatta John ben halüsinasyon mu görüyorum diye sorguluyor. Bundan sonra ilerlerken bir noktada duvarda çok yalnızım yazısıyla karşılaşıyoruz. Ama tabi bunları yazanın da kim olduğunu bilmiyoruz. Bir süre sonra da güzel bir odaya geliyoruz. Evin geri kalanı yıllar öncesinden terk edilmiş gibiyken burası ise çok düzenli ve sanki içeride birisi yaşıyormuş hissi veriyor. Ayrıca burada insanların taktıkları maskelerle ve gerçekte kim olduklarını sakladıklarıyla ilgili bir not var. Ama bu sadece çözmemiz gereken bulmaca için gerekli. O yüzden çok da önemli bir şey değil. Ama yanında başka bir kağıt var. Bu kağıtta da kaybolan insanlar ve yanlarında yaşları yazıyor. Bunun bu lanetli evin bir oyunu olduğunu ve bizi korkutmak için yuttuğu insanları hatırlattığını düşündüm. Çünkü yaşlarda bir sıkıntı var gibiydi. Hatırlarsanız Sarah isminde bir kadının kaybolduğunu görmüştük. Ama kayıp ilanında onun 1978'de kaybolduğunu ve 26 yaşında olduğu yazıyordu. Ama buradaki kağıtta 32 yaşında olduğu yazıyor. Yani burada da bazı yanlışlar var. Her neyse, bundan sonra şifreli bir kutunun şifresini çözüp içinden anahtarı aldıktan sonra girdiğimiz odada başka bir not buluyoruz. Bu notu yazan kişi bir öncekini yazan kişiyle aynı. Yani hayalinin bu eve girmek olduğunu söyleyen kişi bu seferki notta Bayan Spinners'ın birkaç aydır hamile olduğunu ve kendisinin de bu aileye evlat Evlatlık bir çocuk olarak geldiğini söylemiş. Hatta Bayan Spinners'a yardım ediyormuş ve köy halkının söylediğinin tersine Bay ve Bayan Spinners'ın çok iyi insanlar olduklarını söylemiş. Yani köy insanları bu ailenin iyi insanlar olmadıklarını düşünüyormuş. Ama tabi onların iyi insanlar olduklarını söyledikten sonra içinde garip bir his olduğunu ve Bay Spinners'ın ablası buraya geldiğinden beri bu hissin kötüleştiğini de eklemiş. Yani bu evde yaşayanlardan biri de Bay Spinners'ın ablası. Ayrıca bu notun tarihi ise 1982. Yani notları yazan kişiyi evlat edinildikten bir yıl sonrası. Bu notu okuduktan sonra elimize bir gaz lambası alıp kendimizi bir labirentte buluyoruz. Tabi buradan da bol bol jumpscare yiyip çıkıyoruz. Çıkar çıkmaz da duvarda bir yazı var. Bu yazıda da evin alevler içinde yandığı, yalnız bir kızın ağladığı ve geçmişin kendini tekrar ettiği yazıyor. Buradan da lanetli evin bir noktada yandığını anlıyoruz. Ayrıca muhtemelen buradaki yalnız kız diye bahsedilen kişi evlatlık alınan kız. Ayrıca geçmiş kendini tekrar ediyor cümlesinden de lanetli evin belki de her zaman böyle olduğunu ve bu lanet yüzünden sürekli yandığını düşünebiliriz. Ama tabi burada bahsettiği geçmişin tam olarak ne zaman olduğunu da belirtmiyor. Bu yazıyı gördükten sonra evin iyice altlarına giriyoruz. Buradaki bulmacalar açıkçası biraz saçma. Ama onları çözüp akıl hastanesine benzer bir yere geldiğimizde oradaki televizyonun önünde duran iki ufak çocukla karşılaşıyoruz. Onlara yaklaşınca yine bir jumpscare atıp ortadan kayboluyorlar. Tabi ben bu jumpscare'ları olabildiğince az gösteriyorum. Ayrıca onlar ortadan yok olduktan sonra televizyonun üstünde bir not beliriyor. Bu da 1983 yılında yazılmış. Yani Bay Spinners'ın ablasının gelmesinden bir yıl sonra. Bu notta olaylar iyice korkunçlaşmaya başlıyor. Hatırlarsanız Bayan Spinners hamileydi. Kendisi doğumunu gerçekleştirmiş. Hatta iki tane kızı olmuş. Ama maalesef kendisi doğum sırasında hayatını kaybetmiş. Bu kızlardan biri ailenin hiçbir üyesine benzemiyormuş. Hatta anladığım kadarıyla birazcık çirkinmiş. Ve sanki bu aileden biri gibi değilmiş. Hatta Bay Spinners'ın ablası olacak iğrenç kadın bu bebeği köyde terk etmeyi planlıyormuş. Kardeşini de bu duruma ikna etmeye çalışıyormuş. Sürekli bu uğursuz çocuk yüzünden karını kaybettin, o bizden biri değil gibi cümleler kurarak işini kaybeden adam üstünde baskı kuruyormuş. Bu notta başka hiçbir şey yazmasa da muhtemelen Bay Spinners kızını terk etti. Yine sıkıcı bulmacalar çözüp bir süre ilerledikten sonra bu sefer farklı bir eve giriş yapıyoruz. Burada da ilk olarak bir günlük sayfası buluyoruz. Bu günlüğün yazım tarihi ise daha eski. Hatta 1980 yılında yazılmış. Yazanın yine ismi belli olmasa da 2 yıl sonra ilk defa günlük yazmış. Bu da bize aslında bu günlüğü yazanın kim olduğunu anlatıyor. Hatırlarsanız Sara adındaki bir kadına ait kayıp ilanı bulmuştuk. Ve orada 1978 yılında kaybolduğu yazıyordu. Bu günlük de 1980'de 2 yıl ara verdikten sonra yazıldığı için sahibinin kaybolan ya da oradan kaçan Sara olduğunu anlıyoruz. Ama tabi bundan önce bulduğumuz notları yazan kişi bambaşka biriydi. Sara bu sayfada geçmişini geride bırakmaya çalıştığından, bu kasabayı terk etmek ve unutmak istediği her şeyi geride bırakıp yeni bir başlangıç yapmak istediğinden bahsetmiş. Biz de muhtemelen şu anda onun evindeyiz.
Tabi bu evi birçok farklı kişinin evi olarak gördüm. Oyunun burasında da dümdüz hazır asetleri yapıştırmışlar. Her neyse, bulduğumuz bir diğer günlük sayfası bu sefer tam 8 yıl sonrasında 1988'de yazılmış ve Sarah bu sayfada ikizlerden bahsetmiş. Bu ikizlerin isimleri Julia ve Julie. Julia aileden biri gibi görülmeyen kız. Ama işin güzel yanı babası ablasına uyup kızını terk etmemiş diye düşünebilirsiniz. Ama durum öyle değil. Evdeki herkes tek çocuk Julie gibi davranıyormuş. Hatta Julia malikanenin diğer tarafında sanki Sarah'ın kızıymış gibi davranıyormuş. Ama tabi diğerlerinden farklı olarak Julie, yani aileden biri gibi kabul edilen kız, kendi kardeşini seviyormuş. Aslında onun kardeşi olduğundan bile haberi yok. Ama her günü beraber Julia'nın odasında geçiriyorlarmış. Yani anlayacağınız kızları ayırmak isteseler bile onlar birbirini çok sevip sürekli beraber zaman geçiriyorlarmış. Bu sayfadan sonra kendimizi bir kez daha akıl hastanesine benzer bir yerde buluyoruz. Buradaki kapıyı açmamız için çözmemiz gereken bulmaca da direkt bir matematik sorusu. Tabi ben hemen üstün matematik yeteneğimle birlikte bu soruyu çözüp kapıyı açtım. Ama içeriye geçmeden önce kapının üstünde tam olarak şunlar yazıyor. Ben senden bir parçayım. Tıpkı senin de benden bir parça olduğun gibi. Bu da muhtemelen ikiz kızlar için yazılmış bir cümle. Kapının diğer tarafında ise bir rapor buluyoruz. Bu da Sarah ile alakalı. Sarah aslında ortadan falan kaybolmamış. 1978 yılında akıl hastanesine yatırılıp tedavi görmeye başlamış. Ama daha da ilginç bir nokta var. Sarah 1977 yılında bebeği Julia'yı bir yangında kaybetmiş ve bundan sonra çeşitli sıkıntılar yaşamış. Çocuğunu yangından kurtaramadığı için büyük bir suçluluk duymuş. Hatta Julia'yı kaybettiğini reddetmeye başlayıp onun yanında olduğu bazı sanrılar görüyormuş. 1978'de çocuğunu dışarıda aradığını iddia ettiği bir olaydan sonra eşi tarafından hastaneye getirilmiş. Yani aslında ortadan falan kaybolmamış. Muhtemelen eşi onunla artık daha fazla uğraşmak mı istemedi bilmiyorum ama onu hastaneye yatırdıktan sonra herkese kayıp olduğunu söylemiş. Ama 1980 yılında tedavisi bittiği ve artık iyi olduğu için hastaneden taburcu edilmiş. O yüzden 1980 yılında yeni bir başlangıç yapmakla ilgili notlar yazmıştı. Ayrıca yine tedaviden sonraki hayatında bile bakıcılık yapmak istiyormuş. Şimdi burada bir sıkıntı var. Söylenene göre Sarah kendi kızı olmayan Julia'yı 1977 yılındaki yangında kaybetmiş. Ama henüz 1982 yılında Bayan Spinners'ın hamile olduğu ve bir yıl sonrasında ikiz bebeklerini doğururken hayatını kaybettiği yazıyordu. Yani Julia 1983 yılında doğmuş olmalı. Bu yüzden 1977 yılında ölemez diye düşünebiliriz. Fakat aslında orada doğan Julia ve Julie olmayabilir. Ama onu da tam anlamıyla birazdan anlayacağız. Tüm bunlardan sonra üstünde Kasım 1989 yazan bir kaset buluyoruz. Fakat onu herhangi bir oynatıcı olmadığı için şu anda izleyemiyoruz. O yüzden ilerlediğimizde yine aynı tarihte, yani 1989 yılının Kasım ayında Sarah'ın yazdığı bir not buluyoruz. Sarah tıpkı 1980'lerin başında evlatlık gelen kız gibi Spinners ailesinin iyi insanlar olduklarını ve onları kaybettiği ailesi gibi sevdiğini yazmış. Hatta Bayan Spinners yine hamileymiş ve Sarah umarım kız çocuğu olur, belki ufak bir kızla ilgilenmek acımı hafifletmeme yardımcı olabilir diye eklemiş. Hatta her şeyin yolunda gittiğini, sadece Bayan Spinners'ı biraz kıskandığını söyleyip keşke hala bir anne olsaydım diye bu sayfayı da bitirmiş. Bundan sonra kaseti izleyebileceğimiz bir televizyon ve bir gazete buluyoruz. Gazete haberine bakarsak Kasım 1989'da Spinners malikanesinin yandığı yazılmış. Yani her şeyi yavaş yavaş anlıyoruz. Hatta kaseti izlediğimizde burada da bir haberle karşılaşıyoruz. Haber de tabii ki bu yangınla alakalı. Yangında ailenin kızı Julie ve birkaç hizmetçi hayatını kaybetmiş. Görgü tanıkları yangın alevlenmeye başlamadan önce Spinners ailesinin dışarıya çıkmayı başardığını, ancak Julie'nin bir kez daha koşarak binaya girdiğini söylemişler. Hatta bazılarına göre Julie bunu bakıcı Sarah Safavi'yi kurtarmak için yapmış. Ama tabii kendisi maalesef geri dönmemiş. Hatta Julie ve Sarah'ın derin bir bağı varmış. Çünkü Sarah Julie'nin doğumundan beri yanındaymış. Hatta şöyle bir detay da var. Haberde Sarah'ın ismi geçtiği anda ekran bozuluyor. Bu haberi gördükten sonra evden çıkmak için ilerliyoruz. Ama maalesef John kapıya çok yaklaşsa da bunu yapmayı başaramıyor. Hatta oyunun sonunda John Martin'in, yani ana karakterimizin bu lanetli malikaneyi araştırmaya gittiğini ve ardından kaybolduğunu okuyoruz. Birkaç ay sonra yöre halkı malikanenin etrafında dolaşan ve John Martin olduğunu iddia eden 60 yaşında bir adam gördüğünü söylemişler. Adam bir haber için bölgeden bilgi alıyormuş. Şimdi burada da John'a ne olduğunu anlamasak da oyunun bir de gizli sonu var ve bu sonda John yürürken zamanın kıvrımları içinde sıkıştığını ve buradan bir çıkış yolu aradığını anlatıyor. Yani ek olarak gördüğümüz tek şey bu oluyor. Bu da bize lanet yüzünden John'un zamanın bir noktasında sıkıştığını ve bu lanetten kurtulmaya çalıştığını gösteriyor. Ayrıca insanların gördüğü kişi de aslında John'un ta kendisi ama tabi zamanda sıkışan John onların karşısına 60 yaşında bir adam olarak çıkmış. Şimdi her şey iyice karman çorman olmuş gibi gelebilir. Aslında öyle değil desem yalan olur. Benim de şu anda beynim yanmak üzere ama yavaş yavaş hikayeyi gözden geçirelim. Burada lanetli olan Spinners ailesi değil. Aslında Sarah. Bunu da onun ismi söylendiği anda televizyonun bozulmasından anlıyoruz. Bu zavallı kadın öyle bir lanete sahip ki nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın kendisini bırakmıyor. Sarah normal hayatında bakıcılık yapan bir kadındı. Ama 1977 yılında evinde çıkan bir yangında kızı Julia hayatını kaybetti. Bundan sonra doğal olarak ağır psikolojik hastalıklar yaşayıp tedavi gördü. İyileştiğini düşünse de aslında tam anlamıyla iyileşmemişti. Ve tedaviden sonra tekrar bakıcılık yapmak istediği için Spinners ailesinin yanında hizmetçi olarak işe girdi. Bir süre sonra da Bayan Spinners doğum yaptı ama bu esnada hayatını kaybetti. Fakat Sarah'ın iyileşmediğini söylemiştim. Aslında Spinners tek bir kız doğurdu. Ama o muhtemelen kendi kızı Julia'yı da tekrar hayata gelmiş gibi görüyordu. O yüzden aslında Julia'nın aileye benzemediği için görmezden gelindiğini söylüyordu. Julia Spinners'lara benzemiyordu. Çünkü onların değil Sarah'ın kızıydı. Ayrıca tabii ki görmezden geliniyordu. Çünkü öyle bir kız aslında yoktu. Onu gören tek kişi yine Sarah'ydı. Hatırlarsanız onunla ilgili doktorların yazdığı raporda kızının ölümünü kabullenemediği için sık sık onu yanında gördüğünden bahsedilmişti. Ve biz aslında oyunun başındaki notları Julia'nın ağzından okumuştuk. Aslında o notları yazan kişi Julia değil Sarah'ın kendisiydi. Yaşadığı hastalıktan dolayı Julia'yı yanında sanıyor ve muhtemelen onun gibi davranıyordu.
Çünkü 1989 yılında çıkan yangın haberine bakarsak Julia diye birinden asla bahsedilmiyor. Hatta Sarah notlarda Julia ve Julie'nin çok iyi anlaştığı ve sürekli beraber vakit geçirdiklerini yazmıştı. Burada aslında Julie ile vakit geçiren Julia değil Sarah'ydı. Bu yüzden haberde Julie ve Sarah'ın çok yakın olduklarını, aralarında anne kız gibi duygusal bir bağ olduğunu duyduk. Yani Sarah yaşadığı kişilik bozukluğundan dolayı kaybettiği kızı Julia gibi davranıyordu ve sürekli aslında bakıcılığını yaptığı Julie ile vakit geçiriyordu. Bunun sonucu olarak da Julie ile arası çok güçlendi. Hatta Julie Sarah'ı kurtarmak için yangının içine atladı ama maalesef ikisi de hayatını kaybetti. Burada da tek anlamlandıramadığım şey 1983 yılında Bayan Spinners'ın öldüğü yazarken 1989 yılında yine ondan bahsetmiş. Ayrıca haberde ya da gazetede bu kadının ölü olduğuna dair hiçbir bilgi yok. Onun tam olarak nereye bağlı olduğunu anlamadım. Bu konuda da sizden yardım istiyorum. Bu yüzden aklınıza gelen her türlü teoriyi yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Ayrıca lanet o bölgede yaşamaya devam ediyor. Bu yüzden oraya giren kişiler zamanın bir noktasında sıkışıp kalıyorlar. Böylelikle bir hikayenin daha sonuna geldik. Yani oyunla ilgili hiçbir kaynak ya da teori falan yok. O yüzden buradaki her şeyi kendim düşünüp sizlere anlattım. Atladığım, kaçırdığım noktalar varsa siz onlardan da bahsedebilirsiniz. Oyun bence oynanış olarak hiçbir şey sunmasa da hikayesi ve beynimi yakmasıyla fazlasıyla beğendim. Umarım sizler de bu videodan keyif almışsınızdır. Eğer öyleyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.